Herkese selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Duffy. Bugün güzel videoyla karşınızdayım. Hadi uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, ilk partla karşınızdayım. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Henüz daha videonun başlarken videoyu beğenmeyi ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan yana doğru geçelim, ardından da konumuza geçelim. Bayağı yükseldi de. Aa, alttan vurdum, tam süper oldu. Şuradan hemen kırıyorum bunu ve üstüme doğru gelmesini bekleyeceğim. Evet, üstüme doğru da koşuyor zaten. Güzel oldu. Ee, bu arada şu anda craftrise'da lag problemi var. Böyle bir sıkıntımız var maalesef. Hileleri zaten bahsetmiyorum hilelerden. Birçok kişi videosunu çekti. Gerçekten şu son bir haftada oynadığım oyundan hiçbir zevk almadım açıkçası. Hani alanınız var mıdır bilmiyorum fakat ben hiç almıyorum. Evet, bugün aylık birinci Vaskoti hesabındayım. Yani arkadaşımın hesabındayım. Videonun başlığını büyük ihtimalle aylık birinci oldum diye yapmışımdır. Fakat olduk yani. O yüzden diğerlerinin hakkına da girmeyeyim. Videonun başına söyleyeyim bunu. Evet, bu arkadaş mesela hile gibi gözüküyor şu anlık. Umarım hile çıkmaz. Gerçi God bir şey yapabilir. Yani şaşırmamak lazım aslında. Şunu da arkaladık, A F K kalmıştan, tamam, güzel oldu. Evet, öncelikle aylık kasmayacaktık normalde. Fakat rekorumuz geçildiği için biz de bir rekor kasmak istedik açıkçası. Gerçekten çok kötü bir sezona denk geldi. Hani hileler gerçekten çok bol, aşırı bol. Mesela geceleri üç dört gibi kasarken her odaya iki tane hile düşüyor ve odalarda en fazla kırk kişi oluyor. Yani oyundan fazla kırk kişi oluyor. O yüzden bayağı bir sıkıntı oluyor. Hileler kapışıyor, biz izliyoruz açıkçası. Olur da bu sezon rekoru kırabilirsek zor gözüküyor fakat olur da bu sezon kırabilirsek gerçekten güzel olacak. Çünkü bu kadar hileye karşı rekor kırmak efsane bir şey benim gözümde. Hani umarım da başarabiliriz. Şunu bir kere daha arkalayacağım bu arada hazır A F K'yken. İkidir arkalıyorum ama olsun. Evet, bir kalbim kaldı. Tamam, aldık. Süper oldu. Evet, üstüme doğru gelecek sanırım oradan. Ben bir tane gap yiyeyim. Ha, canı yokmuş. Tamam, güzel oldu. Devam edelim hemen şuradan. Ya, bu arada belki bilmeyenleriniz vardır. Rekor bendeydi. Az önce dediğim gibi. Hani rekoru yüz altmış bir K ile kırmıştık. Ya da yüz altmış K ile, tam hatırlamıyorum ben de. Geçen sezon iki yüz otuz bir K ile bu rekoru kırdılar. Hani birçok kişi bana yazdı fakat ben zaten bunun farkındaydım. Hani kendi rekorum zaten kırıldığını elbette ki farkındayım. Şuradan kazmamızı aldık bu arada. Bu adamı üstüne oynayacağım da. Adam bana vurmuyor, bir garip oynuyor. Çözemedim tam olarak. Tamam, aldık şuradan da. Yani dediğim gibi bu sezon rekoru kırmaya oynayacağız. Evet, ikinci ve son partta karşınızdayım. Direkt kaldığım yerden devam ediyorum. Bu sezon iki yüz elli K hedefliyoruz fakat hani gelir mi bilmiyorum. Gelirse çok iyi olacak. Bir aksilik çıkmazsa da geleceğine inanıyorum açıkçası. Ve kırılması zor bir rekora ulaşmak istiyoruz. Hani yüksek bir puan yapmak istiyoruz açıkçası. O yüzden bu sezon bayağı bir uğraşacağız. Öyle gözüküyor. Bu arada konuşurken oynayamadım. Fark ettiniz siz de onu bir. Adam kırdı beni. Doğduğum yere vurmuyormuş. Tamam, güzel oldu. Arkamızı madene verelim şöyle. Arkadan arkadan oynarız. Bu lag probleminin acilen kalkması lazım orada. Hadi hileler neyse de bu çok sıkıntı. Yani adamlarla full eşit gidiyorum. Bu beni üzüyor açıkçası. Adam ha, sandığından çıktı. Şöyle üstten üstten oynayacağız mecburen. Ya da alttan alttan oynayacağız. Fark etmez. İkisi de olur açıkçası. Tamam, onu bir uzaklaştırdık. Şuradan belimizi açamadık. Ama böyle oynarsam ben seni her türlü alırım. Haberin olsun. Gap'ini yedin orada. Şöyle bir kere de alt blok yaptık. Tamam, süper oldu.
Kim on altı K'da?
Önümdeki eleman.
Ha. Sen onu alamayacaksın zaten.
Onunu oha!
Aç üstüm üstüm aç. Dört canı var. Ha.
Bir canı bir.
Arkama gelmiş kanka, korktum biraz.
Diğeri de geldi. Diğeri de kırıyor. Diğeri de kırıyor.
Tamam gördüm.
Güzel, kır şunları artık. Hadi ikisinin de canı azalırsın.
<coughs>